İçça, gelebilir miyim?
E, evet, e, tabii. E, gelsene.
Şey, odamda kendimi biraz yalnız hissettim de yanına geleyim dedim.
<laughs> İyi yapmışsın. Gel otur. Hadi.
Şey, e, bunları muayeneye gittiğimde aldım. İçça, bunlar şey, e, ultrason görüntüleri. Doğacak olan bebeğimin.
Ne kadar tatlı. Ne kadar küçük.
Aynı bu şekilde. Bir de duygulanmıştı. Çocuğumuzu gördüğü zaman Veer mutlu olmaz diye düşünmüştüm. Ama o kadar çok sevindik ki. Sanki, sanki çocuk kucağında gibiydi adeta. Biliyor musun? İlk kez çocuğunu görmek ve kalp atışlarını dinlemek, onu hissetmek çok güzeldi. Çok güzeldi. Ve ve bir de çocuğunu ilk kez gördüğü zaman birdenbire elimi tuttu biliyor musun hiç?
Ben senin aşkına ve güvenine ihanet ettim. Özür dilerim İçça.
Ben de onun elini tuttum sonra. Daha dünyaya henüz gelmemiş olan çocuğum Veer'le ilgili bütün acıları aklımdan siliverdi. Sonuçta baba yüreği. Öyle değil mi? Sen benimle evlendin.
Bu aldatmacayı evlilik olarak kabul etmiyorum.
Neden ben gelince hemen kendini dışarı atıyorsun? Seninle konuşuyorum. Ben bu odaya ne zaman gelsem, o güzel anlar aklıma geliyor İçça, biliyor musun? Benim Veer'le birlikte geçirdiğim o anlar. İşte bu oda. Benim ve Veer'in doğacak çocuğunun şahidi. Benim Veer'le geçirdiğim bütün o güzel anlar, bütün o hatıralar. Hepsi bu odada yaşandı.
Ben hiç hatırlamıyorum Tapasya. Burada nasıl güzel anlar geçirdik hiç bilmiyorum. Ben bu odada sadece güzel İçça'mı gelinlikle görmeye geldiğim anı hatırlıyorum.
Ama onun yerinde sen vardın. Sen şimdi kalkıp güzel anlardan bahsediyorsun ya. İnan bana benim de güzel anlarım oldu. Ama ne şanslısın ki Tapasya, benim her anımda yalnızca İçça yanımdaydı.
Biliyorum. Birlikte olana kadar. Biz karı koca olarak kaldık. Aramızda öfkelenmek, gönül almak, kavga etmek, tartışmak, mesafe yakınlık vardı.
Sen her şeyi çok yanlış anlamışsın Tapasya. Ne varmış aramızda? Her neyse bunu seninle tartışmak istemiyorum. Sen artık benim geçmişimde kaldın. Hatırlamak istemediğim geçmişimde. Şimdi sadece İçça var. Ve geleceğimde de sadece İçça var.
Kabul ediyorum, İçça senin geleceğin. Ama karnımda büyüyen çocuk senin evladın Bay Veer Singh Bundela. Şunu bil ki doğacak çocuğumuzun geleceğiyle senin ve İchcha'nın geleceği ayrı değil.
Ben oldum olası her zaman İchcha'yı sevdim Tapasya. Sen benim asla ne hayatımda oldun ne de kalbimde yer aldın. Evet, karım oldun ama bunu yalanla yaptın. Ben seni yine de karım olarak kabul ettim. Ve evet, bugüne dek seni daima destekledim. Ama bunu sırf İçça için yaptım. İçcha'nın uğruna yaptım.
Ama ben hep seni sevdim Veer. Her zaman da seni seveceğim. Benim aşkım sana yetmedi değil mi? Evet, anlıyorum. Kabul ediyorum Veer. Ben senin geçmişinim. Artık İçça var hayatında. Ama geleceğinde ben ve Benim doğacak çocuğum var. Artık sen de bunu kabul etsen hepimiz için iyi olur Veer.
Hangi gelecek?
Veer, ofise geç kalıyorsun. Hem bugün önemli bir toplantım vardı. Hadi.
Doğru söylüyorsun İçça. Neden vaktimi geçmişle kaybediyorum ki? Artık geleceğimize bakmamız gerekiyor zaten. Hadi bana ellerine kaymaklı şeker yedir.
Tamam, gel. Gel Veer, hadi.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।